Bir büyütün beni. Beni bir büyütebilir misiniz? Tamam. Tam ekran olmak istiyorum. Herkes beni net bir görsün. Yaklaş bana. Sen niye abone olmuyorsun? Sen niye beğenmiyorsun hacı? Tamam, geri küçült beni azıcık biraz. Olmuyor mu? Büyük mü kalacağım? Tamam. Beğen, like'la abone ol. Videoya geç.
Valenar, Ustev, Eto. Bunların birleşmesi lazım. Ya şu iki tane elf var. Şurada iki tane de şurada var. Onları bir yok edin ya. Birileri elflere savaş açabilir mi ya? <laughs> Teşekkür ederim. Ayva yiyorum. Arkadaşlar. Ayva yiyorum. Aa bir dakika. Cüceler kendi içinde savaşa girdi. Cüce iç savaşı çıktı arkadaşlar. Valenar Ustev'in ağzına sıçtı. Valenar'ın medeniyet ne durumda? Valenar mızrak falan kullanımını da öğrenmiş. Bir dakika. Debavu'dan kalma şey taşıyor lan herif. Silah taşıyor. İki tane efsanevi eşyası var. Eto'ya bakıyoruz. Babacım. Valenar her türlü alacak ya. 200 tane askeri var. Aman tanrım. Ustev Valenar'a yüklenirken ne oluyor lan? Nasıl lan? Bir dakika. Bunlar zırh yapmayı biliyorlar. Valenar yok olur abi. Tutamazsa Valenar yok olur. Şimdi Ustev iki yerle savaşta ya. Valenar sadece Ustev'le savaşta. Ustev Eto'yu kendine bağlarsa aa sıçtımın cücelerine bak.
Abi yardım insan at. 10 tane atayım kardeşim istiyorsan da. Alıyorsunuz yani şu an. Eto sizle barıştı. İkiniz birlikte Valenar'a giriyorsunuz. Eto ile barış yapıp Valenar'a dalıyorsunuz şu an. Dumdoh mu? Cüceler yine mi bölündü lan? Goril mi? Arkadaşlar spor Sony'yi alacağım. Bir dakika. Valenar bir tık yok oluyor, yok ediyor karışık. Eto hala Valenar'a giriyor. 70 askeri var. 259. Valenar bitti arkadaşlar. Valenar'a veda. Biter. Bundan dönüş yok Valenar'ın. Izdırabını sevdiler. Bak bak. Valenar GG. Aynen. Ustev 761 ile yani 800'de bitirir diye düşünüyorum. Ustev ile kim savaşta şu an? Valenar mı? Bitti oğlum. Valenar diye bir yer yok. Hayda. Valenar diye bir yer yok derken Valenar kaçtı. Bir dakika. Valenar'ın şu an kralı mıralı hiçbir şey yok. Valenar'ın kralı mıralı yok da Ustev'in de rakibi Etoş olacak birazdan biraz. Birazdan Eto girecek Ustev'e. Valenar biter. Valenar gerçekten bitti. Raki ağlı, Raki anal diye okudum abi. Ne oluyor dedim bir an.
Bir dakika. Kutsal Göktürk mü? Ha, Holy Gotuk'iymiş. <laughs> Göktürk diye okudum ya. Bir dakika. Manevi devam mı burası şeyin? Ustev Kingdom tarafından. Abi gümüş mümüş. Efsanevi 3 eşyaya takılıyor. Bir de destansı. Bilge, memnun, hilekar, sağlıklı, dahi. Oo. Bir dakika. Bir dakika. Holy Gotik'i biriyle savaşta mı şu an? Değil. Ama cüceler bir türlü birleşemedi ha. Vito Emperium, Eto, Holy Gotik'i ve Ustev'le savaştı. Eto. Baba, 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 Gorin'in yaptığına bak. Rocky ağlı, baba, Rocky ağla çökecek. Lan Ustev, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Dur, dur, dur. Süpersonic'i bir kapat. Ustev nasıl toprak kaybetti lan öyle? Vito mu? Bu nereden çıktı lan? Bunun kralın olayı ne? Oo, demir. Gümüş. Kardeşim o kadar büyürsen bölünürsün. Sonic Speed. Rocky Al gitti zaten. Gorilla katıldı. Kralı mıralı kalmadı Rocky Al'ın. Ustev bayağı dayanıyorsun lan. Ustev sağlam dayanıyorsun. Bir şey söyleyeyim mi? Holy Go <laughs> Holy Gotik'i var ya, ben bunun adını Göktürk diye değiştiriyorum. Holy Göktürk. Holy Göktürk. Holy Göktürk abi. Buranın adı Holy Göktürk'tür. Adını değiştirdim. Bak kendisinin adını değiştirdim. Her yer yok oluyor abi. Saniyesinde şuna bakar mısın? Adamlar 250 idi. İsmini değiştirdim. <laughs> Yok oldular gene. Ya şu köşede bir yerde elf vardı. Ha şurada iki kişi bir. Kimle savaştasınız lan siz? Siz niye yok oluyorsunuz sürekli elfler? Bir dakika dur ya. Bu elfler de yok olmasın. Ben bunlara druid atayım. Bunlar da yok olmasın abi. Azıcık da nüfus atayım. 1, 2, 3, 4, 5, 6.
Elfler de yemin ediyorum kaldılar orada. Bir dakika. Ustev buraya mı sıkıştı? Vito tekrar kuruldu. Vito Imperium kuruldu. Ustev şu iki parçada kaldı. Eto. Eto bu sefer Eto buranın hakim olacak ya. Holy Gothic'i bak yok oldu abi Göktürk. <laughs> İsmini verdiğim Holy Gothic olarak. Vito niye sürekli her yere savaş ilan ediyorsun ki ya? Hani cürmün kadar uğraş kardeşim. Sen Spears of Non'la mı savaştasın? Ya cüce kardeşlerim. Kıymetli insanlar. Sizin kralınızın neleri var lan? Oha! Taş mı? Deri mi? Bronz mu? Kardeşim bir dakika. Ben sana bir iki özellik vereyim. Kutsayım ben seni. Altın diş. Kana susamış madenci değil. Şeytani yapalım seni. Altın dişi çıkartalım. Sana başka hırslı verelim. Hızlı verelim. Hadi bakayım. Kutsadım seni bak goril. Ya biraz da kötülükle kutsadım, o da ayrı nokta. <laughs> Vito'yla da savaşa girdi. Oğlum Vito nereye? Sen neredesin? Girdiği savaşa bak. Ustev sana insan mı? Lan tamam Ustev. Fast spawn'ı açtım. Ustev'e insan atıyorsun. Burada mı Ustev? Al Ustev, sana insan attım. Ama eriyeceksin oğlum. İnsan atmak bir işe yaramıyor. Yani askere dönüştürmen lazım onları. Anladın mı? Düz insan çok çabuk erir. Vito'yla kim savaşta? Goril savaşta. Goril Vito'nun ağzına sıçıyor mu? Sıçıyor. Bak buralara kadar girdi. Buraları yaktı yıktı. Goril bayağı büyüdü lan. Şimdi Eto ile goril arasında bir savaş çıkarsa ki çıktı. 300 askeri var. Gorilin 400 askeri var abi. Ama işte medeniyete bakalım. Siker atar. Eto siker atar.
Goril bir de ikiye bölündü şu an. Gri, Grid Pet diye. Papak diye. Papal. Grid Papal. Bika var, bir daha ülke kurabileceğim. Vallahi kardeşim, bir kan varsa tekrar ülke kurarsın ama <clears throat> Ustev patladı. Elf kalmadı değil mi lan diyarda hiç? Kardeşim, elf olmayan diyar sevmiyorum. Ork. Ork da kalmadı. Olay çıkar. Şimdi geliyoruz normal toprak. Şurada adalar vardı ya. O adaların yerine bura. Normal benim oyunumda burada adalar var. Bir de şurada büyük bir ada var. Normalde burada ejderhalar yaşıyor ama ben oraya elf koyacağım. Buraya da ork koyacağım. Biraz heyecan olsun arkadaşlar. Gorille seni barıştırayım mı? Yok kardeşim. Yok olursunuz. Düzelirsiniz. Elfler. Size hiçbir bok vermedim ya ben. Onu bir düzeltelim mi? Size ben bir miktar meyve çalısı atayım. Tabi burada işe yaramıyor. Bitki gübresi atayım. Biraz da ağaç gübresi atayım. Sonra şuraya da çim tohumu atayım. Hadi bakayım.
Doritos ama hep üzerime mi geleceğim böyle? Bu Doritos'un kaçıncı üzerime gelişi ya? Bazen Doritos'tan bıkıyorum. Ne oldu lan bunlara? Açlıktan mı öldüler? Bu arkadaşlar... Ustev buraya mı yerleşti? Orkların ağzına sıçıp Ustev buraya yerleşti. Deniz savaşından kaçıp oraya mı gitti? Vallahi oraya gitti. Kral da orada herhalde. Aynen kral da orada. Hı, dünyadaki madenlerin çoğu şurada kaldı ama gümüşler. Siz kaçıncı seviyedesiniz lan medeniyette? 3.9 39 level. Goril 39 levelde. 44'te. Eto 45'te. Ustev 39'da bak geri kalmışsınız Ustev. Kaç kaç yayında bitecek şimdi zaten. Şimdi yayın nasıl bitecek? <clears throat> Evet arkadaşlar. Küçük bir antimadde bombası attım. Kimse iplemedi. Bu TNT'ler bir halta yaramadı. Şimdi öfke mi atayım? Kan yağmuru. Herkese bir öfkeyi atalım değil mi? Neredeydi lan öfke?
Bu nano bir şey vardı ya. O nerede? Her şeyi yıkıyordu, yıkıyordu. Dünyanın sonunu ejderha ile getireyim. Bir dakika. Bir dakika, ejderha spamlayayım iki tane. Ejderha olmayan dünya mı olur? Ejderhalar bir yakıp yıksın ortalığı ya. Bir dakika. Uyudu mu lan ejderha? Bayağı ejderha uyudu. Yengeç var, onu at. Yok yok. Bu sibernetik arkadaşa karşı hiçbir şey yapılmıyor mu ya? En son sizin dediğinizi yapacağım. Yemin ediyorum yengeç atacağım. Gel lan devasa yengeç. Ben yönetiyorum değil mi onu? Hmm. Savaşın lan benimle. Savaşın lan benimle. Vito'nun içinden geçiyorum. Benimle savaşıyorlar mı? <laughs> Çok güzel patladım. Buydu değil mi lan nanovirüs? Tek piksel.
Aynen nanovirüs. Hadi bakayım. Ana kıtanın ucundan nanovirüsü saldım arkadaşlar. Süpersonik hızda mıyız gerçekten de? Değilmişiz. <clears throat> Vito krallığının üzerine Süpersonik'i attım. 1500 nedir oğlum? Az yavaş git. Vito her yeri alacak zaten. Usteve dalıyordu. Saldım nanoyu. Vito düşünsün bakayım. Bu nano suda yok oluyor değil mi? Kimi savaşıyor lan Vito'yla? Goril savaşıyor. Hadon Pix savaşıyor. Yani bilememek. Aa, burada bir kutlama yapıldı. Ustev gorilla <laughs> Haritanın yarısı yok lan. Buraya geldiğimde fark ettim. Şurada bir şey vardı abi kocaman. O gitmiş. Burada bir tane ada mı kalmış sadece? Okey. Ee, Vito hala nasıl 900 küsür kişi kalabiliyorsun ya? Ülkenin yarı 1000 kişiye çıktı geri. Usta oğlum, sonuna kadar direndiğin için tebrikler. Ben bir yardım ettim ama sonuna kadar direndin gene. Ejderhanın biri burada. Biri de yukarıda mıydı? Şurada uyuyordu. Ne oldu ona? Nereye gitti o? Ha, öteki orada. Ha, orada uyuyor. Bu da burada. Elfler bayağı ejderhaları yanlarına çekmiş. Hayvan gibi bir şey düştü biraz önce. Arkadaşlar olan <laughs> oluyor. <laughs> Haritada hiçbir şey.
<laughs> Krallık yok mu edildi? Yok ki öyle bir şey zaten. Şuraya nasıl bulaşmadı hayret ettim. Ustev yok olmuşsun ya. Arada Vito seni yok etmiş. Goril de burada yok oluyor. Madem Grigo virüsünü salıyoruz. Bir tane de şuradan salayım. Bir tane de şuradan salayım. Bu lavlı bölgeye ne oldu ya böyle? Oo. Bir yerler patladı gene. <clears throat> Dünyamız sağlam bir şekilde yok oluyor arkadaşlar. Şura sağlam kalacak değil mi ya? Hani Vito'nun şura sağlam kalacak değil mi? Her yer yok olacak ama bura sağlam kalacak. Çünkü hiçbir yerle bağlantısı olmadığı için. Bak burada sağlam kalacak. Ama ejderha orada. Yani aslında sağlam kalmaya da bilir yani. Kötü kadar adalar kaldı şurada nokta nokta. İnceden inceden yok oluyoruz. Ya goril daha kimle savaşıyorsun? Kurban olayım ya. Vito'yla barış imzalamış okey. Çok iyi yapmışsın. Goriller şurada mı kaldı? Büyük bir kısmı burada kaldı değil mi? Kral kaçabilirse denize atlayıp. Yok. Bir tek Vito kaldı. Vito ne başarmayı düşünüyorsun bu şekilde yavrum? Hani Vito'nun yarısını katlettim. Da bana mısın demiyor. Şöyle bir meteor atayım birkaç tane. 11 kişi. 9 kişi. 8 kişi. 6 kişi. Hadi bakalım. Vitollar. Size de bir veda edelim.
Ve dünya yok olsa da dünyada hayatta kalan 1, 2, 3 tane ejderhamız var. Başka da hiçbir şeyimiz yok arkadaşlar. Mantar mı atayım? Lan neresine mantar atayım daha? Daha nereye mantar atayım oğlum? Koskoca dünyadan şu kaldı. Daha nereye mantar atayım? <clears throat> Hey, güzel oyun. Güzel oyun. Sevmek. Çık.
Videonun sonuna geldiniz dostlar. Ne yapıyorsunuz? Bekliyorsunuz, ediyorsunuz, sohbet, muhabbet, kendinizin keyfinize bakıyorsunuz. Aha şu aşağıda bir tane video çıktı ya, onu bir beğeniyorsun, keyfe geliyorsun, mutlu oluyorsun. O videoyu bir izliyorsun, bunu da beğeniyorsun. Sonra ne bileyim işte yayınlara geliyorsun, ediyorsun, bak 237 kişi olmuşuz, sen neredesin diye sorarlar adama. Adama sorarlar değil mi bunu? Sorarlar. Bir kendine geliyorsun. Olmaz böyle şeyler. Hadi bir koş git bakayım. Hadi bir koş git.